Bu arada tabii sahte delillerle efendim uydurulmuş bir takım delillerle mahkum olan subayların var olduğunu, komutanların var olduğunu, hatta Genelkurmay Başkanlığı yapmış çok değerli bir komutanın terörist suçlamasıyla cezaevinde bulunduğunu da unutmadan ve böyle bir gerçeğin demokrasiyle de çok bağdaşır, çağdaş hukuk devleti anlayışıyla da çok bağdaşır bir tarafı olmadığını ve bizim hep korumaya çalıştığımız yargıya duyulan güveni zayıflatacağını da belirterek ben size başka bir soru yöneltmek istiyorum. Siz vurgun, yolsuzluk, hırsızlık var ama bu sorgulanamıyor diyorsunuz. Bunu biraz daha açar mısınız?
Şöyle bir kere anayasadan kaynaklanan bazı düzenlemeler var. Buna göre bir bakan veya başbakan yolsuzluk yaptığı zaman mahkemeler hemen devreye gidip onu yargılayamazlar. Bu sadece politikacılara özgü bir koruma alanıdır. Bir kere bir soruşturma önergesinin verilmesi gerekiyor meclise, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Bunun mecliste kabul edilmesi gerekiyor. Sonra bir komisyonun kurulması gerekiyor. Komisyonun da raporunu yazıp onaylaması sonrasında bu raporun genel kurulda tekrar oylanması gerekiyor. Yani meclisin 3'te 2'si iktidar partisine mensup milletvekillerinden oluşurken çok aleni net bir yolsuzluk varsa bile benim başbakanım yolsuzluk yapmıştır diye o partinin milletvekillerinin 3 kere evet oyu vermesi gerekiyor. Biraz önce söylediniz Sayın Başbakanın söylediği sözlere uygun olmayan bir söz telaffuz etti diye ihraç kararıyla disipline gönderiliyor.
Kesin ihraç istemiyle.
İhraç istemiyle disiplin kuruluna gönderiliyor. Şimdi böyle bir Türkiye'de bir kere eşyanın tabiatına aykırı yolsuzlukların, soygunların, vurgunların soruşturulabilmesi ve ilgililerin, sorumluların hele başbakansa, hele bakanlardan biri ise yargıya taşınması mümkün değil.
Eşyanın tabiatına aykırı diyorsunuz.
Ve bu imkansızlık içerisinde de bir taraftan da zaman aşımı işliyor. Bu yetmiyor. Geçmişte yapılan bazı suç unsuru teşkil edecek icraatlarına yönelik olarak da ikide bir torba kanunların içerisine af maddeleri koyuyorlar. Daha yargı harekete geçmeden af kanunlarında peşin çıkarıyorlar. Bu yetmiyor. Bu iktidar bütün bakanlıklardaki müfettişlikleri kaldırdı.
Diyelim ki savcılardan biri harekete geçti.
İşlevsiz hale getirdi.
O da neye uğradığını şaşırıyor ve bir süre sonra kendisini suçlu konumunda buluyor.
Evet. Başka bir şey var. İhale kanununda 20'nin üzerinde değişiklik yaptı iktidar. Yani bir ihale yapacağı zaman bakıyor ihale kanunundaki bir maddeye rastlıyor. Bu maddeyi değiştirin. Denetimden çıkarın bu maddeyi diyor. Başka bir seferinde başka bir ihalede yine bir sorun teşkil ediyor. Bu maddeyi de değiştirelim diyor. Sürekli ihale kanunu değiştiren bir iktidar var. Şimdi seçime giderken yine ihale kanununda bir değişikliğe hazırlanıyor mevcut iktidar. Bu da yetmiyor. Sayıştay'ın denetim fonksiyonları tasfiyeye yönelmiş vaziyette neredeyse.
Evet.
Yazdığı raporlar meclise gitmiyor. Yazılan raporlar budanarak gidiyor.
Bir de mesela çok yüksek rakamlı bir olağanüstü durumda başvurulması gereken ihalelerde pazarlık yöntemi artık olağan koşullarda da sürdürülüyor ve bununla da bir takım yandaş kuruluşların kayrıldığı şeklinde iddiaların seslendirilmesine müsait bir zemin oluşturuluyor.
Hepsinden daha önemlisi nedir? Basın özgürlüğü. Bakın bu gerçekten son derecede önemli bir hadisedir.
O dediğiniz kavram bana yabancı gelmiyor. Bir şeyler çağrıştırıyor.
Yani vaktiyle eskiden biraz vardı, oradan hatırlıyorsunuz.
Eskilerden, evet. <laughs> Evet, oradan hatırlıyorum. <laughs>
<laughs> Ama şu anda yok. Eğer Türkiye'de muhabirler, gazete muhabirleri bakanlıklarda bir takım yolsuzluk haberlerini araştırırlarsa, daha henüz bulmadan araştırdıklarıyla ilgili başbakanın kulağına bir istihbari bilgi giderse o muhabirin işine son veriliyor. Ben eskiden hatırlarım. Böylesine çok ilginç bir haberi ortaya çıkaran muhabire ödül verilirdi. Hükümetteki bir yolsuzluğu buldu, deşifre etti, ortaya çıkardı diye. Sonra o muhabirin ödül törenine de kabineden biri, bakanlardan biri de gelirdi.
Evet, evet.
Şimdi onu bırakın. Eğer çok oraya buraya saldıran, haber devşirmeye çalışan bir muhabir gördüklerinde işine son veriyorlar.
Derhal.
Benim bildiğim iki kişi var. Doğrudan bildiğim. Yaşadığım.
Yani mesleğini yapmaya çalışan, evrensel meslek ilkelerine sıkı sıkıya bağlı olan, halkın gerçekleri öğrenme hakkına hizmet etmek gerektiğini unutmayan muhabirler.
Evet. Evet. Tüm basının bilgilenme kaynağı kurutulmuştur. Yasaklarla, demokrasilerde böyle bir yasak olmaz ama bugün ne kadar demokrasi olduğunu anlamak için de bu son derecede önemlidir. Siz muhalefet yapmaya çalışıyor bile olsanız bilgi akışı kapanmıştır.
Böyle bir ortamdayız. Ve onu bırakın, yani yolsuzluk haberlerini bir tarafa bırakın. Artık basın öyle bir noktaya gelmiştir ki Türkiye'de hükümetin ortaya koyduğu politikaları meşrulaştırmak için çaba harcamak her basın yayın kuruluşun temel görevi haline gelmiştir. Örneğin iktidar Türkiye'de Suriye'deki eli kanlı çocukları gırtlağından kesen, pazar yerlerine, türbelere, camilere bomba atan, muhalefeti destekliyorsa iktidar, ki öyledir, bütün televizyonların ve gazetelerin görevi başbakanın desteklediği muhalefeti destekler yayınlar yapmaktır. Veya başka bir konuda başbakanın politikası neyse onu sürdürmek bütün basın yayın kuruluşlarının temel görevi haline gelmiştir. Bunu en iyi Gezi'de gördük. Gezi olaylarında. Biliyorsunuz evet. Avrupa'da, Amerika'daki televizyonlarda ben BBC'yi izliyordum devamlı. 23 hafta boyunca öyle zannediyorum en az 15 gün Gezi olayları birinci haberdi. Diğer günlerde de ikinci veya üçüncü haberdir dünya ölçeğinde.
Başbakanı çok fena kızdırdılar ama.
Ve böylesine haber değeri bulunan, benim bildiğim kadarıyla da Cumhuriyet döneminin en yaygın, en kapsamlı ve en sürekli ve hiçbir temel bir örgüt organize etmediği halde vatandaşların doğrudan doğruya bireysel istekleriyle oluşturdukları bir hareketti.
7 milyon insan sokağa çıkmış. Lideri olmayan,
Cumhuriyet tarihi açısından da önemli bir demokratik eylemdi. Bunu Türkiye'deki hiçbir televizyon, gazete doğru düzgün görmeme çabası içerisine girdi. Neden? Başbakan verilmesini istemediği için. Bir iki televizyon veriyordu ve ne olup bittiğini, evet yani Halk TV veriyordu ve insanlar buradan öğrenmeye çalışıyorlardı ne olup bittiğini.
işte Sözcü gazetesi gibi bağımsız gazeteler, evet, Ulusal Kanal, evet, Halk TV.
Bakın ben o sırada İngiltere'deydim. BBC'den beni aradılar. Bir röportaj yapabilir miyiz dediler. Nasıl bir röportaj olacak dedim. BBC için değil dediler. Türkiye'de anlaşmalı olduğumuz bir televizyon var. Bir grup var. Bu röportajı oraya göndereceğiz. Orada yayınlayacaklar. Neyse gittim BBC'ye, dedim ki ya Türkiye'de bunu yayınlayamazlar dedim.
Allah Allah. Emin misiniz?
Benim söyleyeceklerimi yayınlayamazlar dedim. Hele o bahsettiğiniz televizyon hiç yayınlayamaz dedim. Nasıl yayınlayamaz dediler. Bizim anlaşmamız var. Avrupa'da itibarı 10 para olur. Bunu yayınlamak zorunda dediler. Söyleşi yaptık. Ekonomiyle ilgili bölümler vardı. Aynı grubun bir ekonomi kanalı vardı. Ekonomiyle ilgili bölümü orada yayınlayacaklardı. Diğerinde bir başka öbür kanalda.
Ve bana saatini verdiler. Bu iki kanaldan birinde şu saatte başlıyor şu gün, öbüründe şu gün şu saatte başlıyor diye verdiler. Ben Türkiye'deki bazı arkadaşlara bilgi verdim, bunu izleyin diye. Beni aradılar. Dediler ki yayına geçmedi senin program ve bir haber kanalında olmadığı halde bir çizgi film var dediler. Penguen değildi ama o penguen başka bir şeydi. <laughs> Ama penguene benzer bir çizgi film var. Açtım BBC'ye dedim verdiğiniz saat yarı oldu, bitmek üzere ama henüz yayına geçmemişler dedim. Biz de soruşturduk da önemli bir haber girmiş.
Herhalde BBC tarihinde ilktir bu.
Evet, önemli bir şey girmiş dediler. Dedim ki önemli dediğiniz çizgi film mi? Şimdi o kanal çizgi film yayınlıyor dedim. Olamaz dediler. Oluyor. Öbür kanalda kalan kısmı verecekti. O da genel bir haberin içerisine sadece nötr sayılabilecek o söyleşide, yarım saatlik söyleşide çok sıradan sayılabilecek 3 cümlemi yerleştirmiş.
Yani dostlar alışverişte görsün kabininde.
Sonra BBC'den dediler ki bu çok kötü bir durum. Yani Türk medyası açısından, bizim açımızdan, Türk medyasına bakışımız açısından çok olumsuz, çok kötü bir durum. Bu sürdürülebilir bir şey değil dediler. Ve daha sonra o günlerde bir başka olayda da aynı şekilde yayınlayamamış Türkiye'deki televizyon iktidardan korktuğu için. Ve sonunda BBC bu televizyon grubuyla sözleşmesini feshetti.
Şimdi siz çok iyi bilirsiniz, yaşadığınız o dönemleri. Eskiden Genelkurmay Başkanlığı'nın bir akreditasyon listesi vardı. Bu kaldırıldı, çok da iyi oldu. İşte bazı gazeteler, gazeteciler, televizyonlar çağrılır, bazıları çağrılmazdı. Şimdi aynı durum bu iktidar döneminde bazı resmi toplantılara, açıklamalara çağrılabilecek gazeteler, televizyonlar ve çağrılmaması gereken gazeteler ve televizyon olarak sürdürülüyor. Yani Sözcü bunlardan biri, muhalif gazete olarak tanımlandığından o tür toplantılara davet edilmiyor. Halk TV davet edilmiyor. Bunun gibi bağımsız yayıncılık yapan ve halkın gerçekleri öğrenme hakkına hizmet eden, yani iktidarın reklamını yapmaktansa asıl mesleki işlevini yerine getirenler tamamen dirsekleniyor. Bunun demokrasiyle bağdaşır bir tarafı var mı?
Zaten
Ve yani ötekileştirmenin mağduru olarak iktidara gelen bir siyasi otoritenin başkalarını ötekileştirme durumu nasıl yorumlanabilir?
şimdi burada demokrasiyle bağdaşır hiçbir şey yoktur. Artık çağdaş anlamda demokrasiyi tanımlayan hangi makaleye, hangi kitaba, bilimsel makale ve kitaba bakarsanız bakın, demokrasiyi sandık olarak tanımlamaz. Çünkü artık diktatörlüklerde de sandık var biliyorsun. Dünyanın değişik diktatörlükleri var, sandık var.
Demokrasi başka bir şey. Çağdaş anlamda demokrasi dediğiniz zaman elbette sandık olacak, karar organları seçimle belirlenecek. Ama buna ilave olarak mutlaka o ülkede hukuk devleti olacak. Hukuk iktidardan yana çalışmayacak. Hukuk iktidarın karşısındaki en önemli güç olacak ve kuvvetler ayrılığı olacak. 2, laik devlet olacak demokrasinin olabilmesi için.
Kesinlikle.
3, temel hak ve özgürlükler gerçek anlamda fiilen ve hukuken, anayasa metni olarak hukuken ve fiilen koruma altında olacak. Hiçbir zaman bir başbakan ben bütün evleri ararım diyemeyecek. Konut masumiyeti vardır çünkü. Başka, özgür basın olacak. Özgür. Kıyasıya iktidara eleştirebilecek ama bu eleştirilerinden dolayı bir müeyyideyle, bir cezalandırmayla ve bir tehditle muhatap olmayacak. İktidarın baskısını üzerinde hissetmeyecek. Tam anlamında özgür basın olacak. Bu yoksa demokrasi standardı çok düşük. Belki demokrasi olup olmadığı tartışılacak bir düzeye inecek demektir. Başka, sadece basın özgürlüğü değil. Gelişmiş ve özgür sivil toplum olacak. Meydanları dolduran, hak talebiyle ortaya çıkan, iktidar bunu yanlış yapıyor diyen, Suriye politikanı beğenmiyorum diye meydanlara dökülebilecek, bunu örgütleyebilecek sivil toplumun olması lazım. Eğer bunlar yoksa, ki bu saydıklarımın hangisinin Türkiye'de olduğunu <laughs> değerlendirmek lazım, o ülkede demokrasi vardır diyemezsiniz. Hele hele çağdaş bir demokratik düzey vardır asla diyemezsiniz.
Şimdi saatlerdir.
Şimdi başka bir şey söyleyeyim bakın.
Evet, buyurun lütfen.
Şimdi hani Esad Suriye'den bahsederken diktatördü bilmem demokratik açılım yapmıyor falan diyorlar ya. Aslında Esad demokratik açılıma başlamıştı aslında. Siyasi partiler vardı orada. Bir arkadaşım bu olaylardan önce Suriye ziyaretini anlatıyordu. Partinin biri biz gelirsek Esad'ı Cumhurbaşkanı seçmeyeceğiz diye afişler bastırıyordu diyor. Duvarlara asıyordu diyor. Her tarafta Esad'a hayır afişleri var.
Ona izin veriyor yani.
İzin veriyor. Demokratik bir eylem olarak. Şimdi ben buna bakıyorum. <laughs> Yani senin neren düzgün de başka yere nizam vermeye kalkıyorsun?
Fakat biliyor musunuz, hakikat toparlayarak da olsa hedefine varıyor. Sizin ayrılma nedenlerinizin başında gelen olaylardan biri Galata Port, çok affedersiniz. Galata Port arkadaşlarımız da andık. Güzel bir internet sitesi.
Evet.
<laughs> Gazete Port, gülelim. Gerçekten iyi bir internet sitesi. Galata Port ihalesini imzalamamanız.
Karşı çıkmanız.
Evet, önemli kırılma noktalardan biri oydu.
Kırılma noktalarından biri. Şimdi zaman geçince anlıyoruz ki Sayın Kadir Topbaş'ın girişimiyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde İstanbul Metropolitan Planlama Merkezi kuruldu. Burada 100'ü profesör olmak üzere 600 kişi çalıştı, 300'ü bilim insanı. Ve bunlar yıllarca çalıştıktan sonra İstanbul Çevre Düzenlemesi Planı'nı yaptılar. Ve bunun başında koordinatör olarak değerli bir bilim insanı Profesör Hüseyin Kaptan görevlendirildi. Profesör Hüseyin Kaptan da karşı çıkış gerekçelerinden ve ayrılma nedenlerinden biri olarak Galata Port'u gösterdi.
Evet.
Bakın nasıl hakikat toparlayarak da olsa hedefine varıyor.
Evet.
İkincisi Ataköy sahillerinin satılmasını gösterdi. Üçüncüsü Sayın Başbakan'ın işte Cumhuriyet tarihinin en büyük projelerini yapıyoruz dediği 3. köprü, 3. havaalanı, Kanal İstanbul gibi projelerin gitmemesi gereken istikamet olan kuzey ormanlarının adeta E5 gibi kapkara bir bant haline gelebileceği, yağmalanacağı, yok olacağı. Zaten bunu Başbakan Büyükşehir Belediye Başkanı iken kendisi çok anlamlı bir sözcükle cinayet olur sözcüğüyle, mahvolur o ormanlar deyişiyle ifade etmişti. Bunları gösteriyor. Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Bakın çok ruhunu, işin ruhunu yakinen yaşamış, bilmiş bir insan olarak çok net bir cümle kurmak istiyorum burada. Eğer yapılacak işten elde edecekleri rantın iştahı olmasaydı bir kilometrelik asfalt bile yapmazlardı. Böyle bir zihniyet var.
Tamamen rant amaçlı.
Böyle bir zihniyet hakim ve bütün bu söylediğiniz işler bu anlayış doğrultusunda cereyan ediyor.
Ama ben medeniyet için yaparım bunu diyor ve medeniyet için gerekirse cami de olsa yıkarım ve başka bir tarafa camiyi yaparım diyor.
Zaman zaman hayır. Temel motif o değil. Ben çok net bir şey söylüyorum.
Rant mıdır?
Tek bir kilometre yol yapmazlardı. Onu yaparken elde edecekleri rantın iştahı olmasaydı. Şu Galata Port dediğiniz şey Cumhuriyet tarihinin en büyük imar rantlarından biriydi. Ve İstanbul'un en mutena işte Galata bölgesi
Tarihi dokunun olduğu.
ve çok önemli bir bölge, merkezi bir bölge.
Ve burası büyük bir imar rantına dönüştürülmek suretiyle, yeniden bir imar planlaması yapılmak suretiyle birine veriliyor oferle. Ve başbakan da çok ilginçtir. Konuşurken İsrail aleyhi çok sert cümleler kullanıyor. Ama bütün karlı işleri, yatırımları, ihaleleri hep oldu olası bildiğiniz gibi İsraillere verme veya Yahudilere
Suriye sınırındaki mayın temizleme işlerini de onlara verecekti.
mayın temizleme işi de. Bu nasıl iştir? Bir taraftan kavga ediyorsun, kavga ediyor görünüyorsun. Aslına bakarsanız Başbakanın üslubuna da dikkat etmek lazım. Neyi sert bir şekilde söylüyorsa tam aksi istikamette üzerini kapatmak istediği başka bir iş var demektir. Fiili durumuyla söylediği sözler pek uyuşmaz. Bu çok önemlidir. Bakın kısa bir süre öncesini hatırlayın. İdamı getireceğim falan Öcalan diye telaffuz ederek sanki kamuoyunda idamla ilgili düzenlemeyi tekrar yapacak, Öcalan'ı idam sehpasına gönderecekmiş gibi algılar oluşturuyordu. O yetmedi. İşte bu dağdakilerle nasıl kuşaklaşırlar bu BDP milletvekilleri, dokunulmazlıklarını kaldıracağım diye haftalarca meclis kürsüsünden grup toplantılarında kükredi durdu. Fakat sonra öğrendik ki o idamdan, dokunulmazlıkları kaldırmadan söz ettiği dönemlerde gizliden gizliye İmralı'yla görüşmeler devam ediyormuş. Yani fiilen yapılan başka, söylenenler daha başka.
Peki siz Galata Port'a sadece ofere verildiği için mi karşı çıktınız?
Şimdi hayır, şu var yani bir kere usulüne uygun bir şey değil. Belirttiğim gibi Cumhuriyet tarihinin en büyük imar rantı. Sonra şu var, ihale edilen bedel ta 28 yıl sonra ödenmeye başlayacak. Daha öncesinde çok küçük ödemeler var ama asıl ödeme 28 yıl sonra. Böyle bir ihaleyi kim almaz? Hiç iş bilmediğiniz halde size versek 28 sene sonra bu kadar yağlı işi, ballı işi sonraki ödeme noktasına zaten getiririm, sıfırdan başlayayım dersiniz.
Peki bunu izah ettiniz mi kendisine? Etmişsinizdir mutlaka.
Elbette bu yani konuşulan, söylenen ama birkaç kere de Bakanlar Kurulu'ndan çıkarken ya şunu niye imzalamıyorsun dediği ortamları yaşadık. Ama bir taraftan ihale ediliş biçimiyle, bir taraftan imar kanununa tamamıyla aykırı bir şekilde düzenlenen imar rantı oluşturulan yapısı nedeniyle imzalanabilir, imzaya açılabilir bir niteliğe sahip değildi. İade ettik.
Kendisine karşı çıkıldığında çok sert bir üslupla konuştuğu söyleniyor. Bakan dahi olsa. Sizin bir hukukunuz vardı. Siz yani çok eski yıllara dayanan bir hukuka sahipsiniz. Sizinle olan diyaloğu nasıldı?
Yani bir şeyi itiraf edeyim. Bana karşı her zaman kibar olmuştur. İnce ve nazik davranmıştır.
Sizin dürüstlüğünüze duyduğu saygıdan olsa gerek.
Hatta en olumsuz tavırları sergilediğim ortamlarda o daha ince ve yumuşak bir üslupla konuşmuştur. Bunu yani bir itiraf olarak söyleyeyim.
Gayet tabii dürüstçe iyi şeyler yapılıyorsa da onu da söylemek gerekir.
Evet.